Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hello.
Ya.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Dur ya. Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün kutumda <laughs> ne var oyunu oynayacağız. Ben diyeceğim sonra sen Melis, e, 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 Eylül.
Ben Eylül Yılmaz Çetin.
Yani Eylül.
Duru'nun öz öz kuzeniyim.
Ben Melisa Fenerli. Duru'nun en yakın agubugluk arkadaşıyım.
Ben Enes Sağlam Duran'ın ben de kuzeniyim. Evet.
Bir kutu olacak. Ben bütün malzemeleri hazırladım. Bunlar görmeyecek. Diğerlerini ben e, içeri göndereceğim. Malzemeleri koyacağım. Ne olduğunu bilmeye çalışacak. Önce Eylül'le başlayacağız. İlk kurban.
Arkadaşlar Duru hala gelmedi.
Dur.
Değil mi? Duru bu ne?
Bilmiyorum.
Ye- yeniliyor mu?
Ya gibi ama yenmiyor aslında. Ama ağza sokuyorsun.
Nasıl? Salça mı? Koklayabilir miyim?
Ay koklarsan şey olur. Zaten koku buraya kadar geldi.
Diş macunu.
Evet. Gözünü kapat, ikinciyi getiriyorum.
Duru bu ne? Cici mi lan bu? Duru bak mal mal şeyler koymadın inşallah.
Hayır hayır.
Ne oldu? Biri mi hareket? Duru. Duru bak sen hareket ettin mi onu?
Tamam etmiyorum. Ediyor zaten de kendi.
Ya Duru! Bu bitki mi?
Değil.
Ay çiçek bu.
Evet.
Bakayım.
Gerizekalı. Kuyruğu falan da var.
Ay Duru. Bu ne? Bu şey ampul. Böyle duvara asılıyor.
Evet.
Çekiyorsun buradan yana.
Allah belanı vermesin.
Oha. Ay ödüm patladı şurada var, çok kötü. Benden bu kadar.
Ne oluyor lan? Bu ne lan? Abi bu ne? Böyle bir sabun gibi bir şey mi? Slime'a da benziyor mu? Ama yani slime olsa böyle kayar değil mi?
Bilmiyorum.
Ama ama sabun olsa da elinde böyle
Son karar değil mi slime?
Tamam sen bilirsin.
bu slime. Bu arada alt... Bu ne lan cidden? Bu ne? Iiii! Abi bu hamur mu ne bu?
Evet doğru.
Çok güzel lan.
Instagram.
Koy.
Tamam hadi koy.
Ne bu?
Bir.
Tabağın içinde mi?
<laughs> Evet tamam.
Evet.
Yine mi ya?
Evet. Kuyruğu, kuyruğu falan var.
Yürü yürü git. Dokunmam ben buna. Ay! Oğlum bu patates gibi kokuyor bu arada. Ben bunu böyle kırabilir miyim? Bir şey yapabilir miyim onu?
Evet. Hayvan nasıl şey yapıyorsun?
Abi ya hayvan değil, suyu çıkıyor. Patates abi.
Son kararım mı?
Son kararım.
Bak şimdi açma gözlerini, hepsini önüne koy.
Gösteriyorum sana. Tamam.
Yumurta mıydı?
Evet. Bilmiyorum.
Ama Iy, abi ama böyle elime slime gibi geldi.
Son
Abi ne bileyim böyle bir patates gibi koktu ilk başta. Sonra bir dokundum turşu gibi
Gerizekalı
Aga üçte bir bildin.
geldi.
patates böyle mi olur?
Ne bileyim.
Üçte bir bildin aga. Ben üçte üç. Es çağırdım.
Hadi görüşürüz.
Ay.
Here.
Ay ya.
Dur dur. <laughs>
Taban.
Nesin sen?
Ay Enes yanında.
Ekmek lan bu.
Ekmek ama neli ekmek? Neli ekmek.
Pide. Soğanlı ekmek bu. Yok şey bu. Aa ne bu be? Sana bakabilir miyim lütfen? Koparttım. Ama cidden çok yani anlaşılmıyor. Abi bu ilaç bir şey.
Olur mu?
Ben bunu bundan sonra dokunmuyorum.
Ya gir. Tamam.
Şey.
Sizin yüzünüzden.
Ay dikkat et, bu biraz hareket
Enes.
Ama abi yapmayın işte ben ondan sonra ben nasıl dokunayım?
ediyor.
Cici sen misin yine bak.
Oynuyor.
Cidden.
Atıyor. Oo, bu ne lan?
Ay oynuyor.
Çiçek gibi bir şey bu. Bu çiçek süs mü? Süs çiçeği mi? Süs çiçeği.
Evet doğru.
Zaten.
Yılan gibi.
Ama ben, ben dokunmam, yok dokunmam, asla dokunmam.
Abi yok.
Ulan! Ot lan, oğlum oynuyor.
Ay ay hareket ediyor.
Dokunmam.
Enes.
Enes hadi.
Pas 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 pas.
Enes ay.
Ya bu canlı bir şey değil ya.
Kestim.
<laughs> Uzuyor lan, uzuyor bu.
E?
Ne bu? İp lan bu. Yılbaşı süsleri harcamı yoksa?
Tamam bu.
Acı.
O.
Abi mal mısın? Ne biçim şeyler?
Bir tane daha koyacağım.
Bir de canlı canlı diyorsunuz, hareket ettiriyorsunuz. Çok kötü bir şey değil mi? Dedi ya.
Duru yaptı mı bu arada?
Keşke Duru bana gelsin.
Hayır. Bu ısırmaz, merak etme.
Oğlum bu canlı lan. Tüyleri var bunun. Tüyleri var. Çok kötü. Oğlum çok kötü, ben buna dokun. Hmm. Çanta. Ha, gözleri var. Yavru köpek, oyuncak köpeği. Evet.
Evet. Bilemediğini koyayım.
Ekmekti.
Yumurtalı ekmekti.
Yumurtalı ekmekti.
Yumurtalı ekmekti.
Bakın.
Eee, da birazcık.
Kanka orada var.
Tamam gel.
Lan burada iğrenç bir şey bu.
Bilemedim.
Görüyor musun kanka?
He görüyorum.
Yumurta hazır mısın?
Değilim. Ya.
Ay çok kötü diyor.
Buldum ki.
Ne?
Ne?
Yumurta.
İyi.
Yumurta.
Görüyorsun aga.
Görmüyorum yemin ederim.
Ya görüyoruz.
Bunu koyacağım. Koyacağım.
Cidden tavuk alacaktım ben.
Sen yapamıyorum.
Ay çok kötü. Tamam. Ay. Yürü git. Mum.
Evet.
Ay hiç öyle bir şey bu lan. Ay, bu ne? Bak oynattırıyorsunuz. Ay, ucu var bunun, böyle bir şey var. Abi yapmayın.
Ya Eylül sen mi yapıyorsun?
Yo, kendi hareket ediyor.
Ya yürüyün gidin ya.
Kendi hareket ediyor.
Abi biz yapmıyoruz, salak mısın? Hareket ettirmiyoruz.
Kim? Abi bu ne? Abi hareket. Ya. Bu yuvarlanıyor, bu bir şey oluyor, bu dönüyor. Abi. Hayır. Soğan.
E, alo.
Tamam.
Emre, Emre düşün.
Siz galiba bir yere.
Emre şurada yapsana, kameraya çıkmıyor.
Emre. Ya kaktüs bu.
He, kaktüs.
Kaktüs bu.
Tamam evet, şimdi bırak onu. Son tahminim mi?
Çiçek böyle şey, dikenli çiçek işte, adını bilmiyorum.
Tam.
Adını açayım mı?
Hayır açma açma açma.
Hayır.
Açtım.
Ya getiriyordur, açma.
Açayım bir, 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 bir insan gibi göreyim. Tamam şey işte böyle kap. İçinde bir şeyler
Hı, için,
He.
koyacağımız.
İçinde içinde.
Ay, ay bu ne?
Ye, yiyebilirsin bu arada.
Aa yemem yemem yemem.
Yiyecek bir şey. Abi zarar.
Ya al işte ya.
Oğlum kötü içinden.
Emre geri gel.
Aha! Aha! Bu oyun hamuru mu işte?
At ağzına, bir şey olmaz Emre, yenen bir şey.
Bu yenen bir şey değil.
Oh, afiyet olsun oh.
Böyle yapsam. Bu yemekle ilgili bir şey mi?
E, oldu, söyleyelim, söyleyemeyiz.
Bilemeyiz.
Çiğ bir şey mi?
Bunu da söyleyemeyiz.
Söyleyemeyiz.
Yo, onu söyleyin sadece ya.
Ya yemek olduğunu anlarsın o zaman.
Bu çiğ bir şey abi, böyle et gibi bir şey bu. Et yani bu.
Tamam karar ver, ne? Ne eti?
Böyle parçalanan bir et ne var?
Evet.
Kıyma?
Son kararım.
Evet.
Evet evet abi, bildi işte,
Kıyma mı?
Evet.
kıyma.
Hadi.
Yok, boş demiş değil mi böyle hava?
Tamam tamam.
Hava mı koydunuz içine?
Nerede telefon? Çok ittirme onu. Tabağın içinde.
Tamam, gene bir kabın içinde.
Evet.
Gene dökülen bir şey o zaman.
Ee, hayır dökme dökme dökme.
Oh! Oh! Tamam ya, bu şey çiğ yumurta.
Al ıslak mendil.
Sürmek üzereyim hesabımda, çok ıslak mendil.
Al.
<laughs> Oy!
Tamam.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Abartmıyorum. üç saattir şu videoyu çekmek için uğraşıyoruz.
Birisi sövüyor galiba burada.
Beğenin.
Arkadaşlar çok kötüydü.
Evet cidden.
Beğenin.
Ellerim hala leş kokuyor gerçekten yani.
Evet, anneciğim babacığım sizi çok seviyorum.
Teşekkür.